Değerli kardeşlerim, oyunuzu bana verin bana. <clears throat> Pardon kardeşim, yanlış video bu. Kullanılmış diş fırçamla daha iyi bir iş çıkarabilirdim. O zaman kullanılmış diş fırçanla fırçalasaydın kardeşim. Herkese merhaba arkadaşlar. Porsuk Oyunda kanalına hoş geldiniz. Hiçbir tozlu araba kalmayacak. Bugün araba yıkama dükkanı açtık. Bu dükkanda bol bol arabalara su fışkırtacağız. Bakalım ne olacak. Anam arabanın altında kalıyordum ya la. Oğlum dikkatli sürsen kardeşim. Beni izliyordun ya. Bir porsuk kolay mı yetişiyor sanıyorsun sen? Şimdi arkadaşlar bizim istasyonumuz burasıymış sanırım. Bize güçlendirmeler, müşlendirmeler, yıkayıcı. İlk yıkayıcımızla temel atalım bakalım. Allah'ım ne güzel sular dökülüyor. Dur bakayım ben de yıkanayım kardeşim. Geçen seneden beri hiç yıkanmadım. Dur bakayım. Oh, saçlara bir şampuan olaydı süreydik. Gerçi benim saçlarımın şekli şemali bozulur kardeşim. Şampuana şimdilik gerek yok arkadaşlar. Bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zilden bildirimleri açmayı unutmayın değerli kardeşlerim. Bugün bu sularla beraber zengin olacağız inşallah diye tahmin ediyorum. Bakalım geçenki çikolata fabrikası battı. Bakalım bunu da batıracak mıyız? Şimdi saç fırçalama, sağ fırçalama. Arkadaşlar her gelen geçen paradan valla gişe gibi para alıyoruz. Tünel diyelim, bir tane daha tünel yapalım. Oo, tünelimiz oldu. Ne kadar güzel oldu la. Oğlum şimdi arkadaşlar bir şeye benzedi. Az önce bir şeye benzemiyordu. Az önce şeye benziydi böyle hani. Sanki yolun ortasında bir dozer su borusunu patlatmış da kardeşim. Sanki insanlar beleş araba yıkıyormuş gibi bir izlenim veriydi. Şu anda kardeşim buranın bir işletme olduğu az çok belli olmaya başladı. Benim hoşuma gitti. Şimdi bizim kaç para paramız var? Nerede yazıyor kardeşim paramız bizim? Altta mı yazıyor, üstte mi yazıyor? Sağ üstte yazıyor. 150 dolar paramız var. Engelleyici ne demek? Ha, engelleyici tabela. Kardeşim bakın burası ücretli. Öyle beleşe geçmek yok. Öyle beleşe geçmek. Beleş isteyen kardeşim. Beleş yol var mı başka geçebileceği? Yok kardeşim. İlla buradan geçeceksiniz. Para verin. Bana para verin. Para verin. Roblox silahları. Hayır, silah ihtiyacımız yok. Oğlum bu araba yaş kalmış lan. Keşke şuraya da bir kurutucu koyaydık da. Arkada. Ben üfledim ama yetmedi galiba abi. Kusura bakma, araban biraz sabunu kaldı ama yapacak bir şey yok yani. O kadar olur. Daha acemi bir işletmeyiz. Sağ fırça değil, benim bana para lazım. Bana para lazım. Para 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 para. Aa, buradan mı topluyormuşuz? Oh arkadaşlar paralar burada birikiyor. Arkadaşlar kasamız burası. Keşke daha güvenli bir kasa olaydı ya. Böyle bir millet gelir çalar oğlum benim paramı. Sütün ne demek? Sütün sütün sütün. Sütüne gerek var mı? Yok şu an için. Bizim arkadaşlar para alacağımız yeri genişletmemiz ve güçlendirmemiz gerekiyor. Bence sağ fırça. Bir tane de sağ fırça alalım. Oh şimdi bıcı bıcı yaparım. Sağlı sollu arabaları sıkıştırıp keserim arkadaşlar. Ay, şey yaparız. Sağlı sollu arabaları yakalayıp arkadaşlar tertemiz yapacağız inşallah. Sabunlayıcı mı? Sabunlayıcı alalım. Oh arkadaşlar burada bıcı bıcı yapıyoruz. Önce kendim bir test edeyim bakayım. Oh serin serin yaz günü iyi gideyim. Beni fırçalayın bakayım. Fırçala bakayım kafamı. Oh güzel, arabanın altında kalmadan fırçala.
Oh, sırtıma doğru. Sırtım kaşınıydı zaten yolda. Şurada kendimizi bir sabunlatalım. Sabunlattıktan sonra yıkama olması gerekmiyor mi kardeşim? Ben kaldım böyle sabunlu sabunlu. Şuradan biraz daha ben gideyim. Şuradan ıslanayım. Oh oh oh. Çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar paramız ne kadar artmış? 20, 76, 100. Oh. Vallahi 100 dolar daha paramız birikmiş. Sütün, la bu sütünü alacağım. Yolun ortasında durup duruyor. Bu ne sütünüymüş la böyle. Bu yıkamanın yesi galiba arkadaşlar. Porsuk yıkama istasyonları. Bak yukarıda yazıyor arkadaşlar. Bir yıldızlı Porsuk oyunda araba yıkama, yağlama, sabunlama servisi. Yani inşallah 5 yıldıza çıkarız diye ümit ediyorum ama pek imkansız gibi duruyor. Şu anda imkansız gibi duruyor. Hele ki yani bu sabunlu sabunlu arabaları gönderirsek bir gün bizim sağlam bir dayak yeriz gibi kalıyor burada. Şimdi arkadaşlar başka neyimiz var? Para alacağız. Para. Her gelen geçenden daha fazla para almamız lazım. Bizim böyle tek tek parayla olmuyor bu iş değil. Şimdi ne yapsak? Ne yapsak? Yıkayıcı diyor. Şöyle bir yıkayıcı da aldım. İşte şimdi oldu arkadaşlar. Şimdi mantıklı oldu. Sabundan sonra tekrardan sularsak arabanın üstünü en sabunlarından kurtulur ve bize de küfretmezler. Çok güzel oldu. Dans eden sıcak köpek, daha fazla benzin istasyonu müşterisi mi geliyor? Nereye geliyor? Hiç gelen giden yok buraya. Sabunlayıcı oğlum. Yine mi sabunlayıcı lan? Arabaya kaç defa yıkayacağız oğlum? İstasyonun çatısı çok önemli tabi arkadaşlar. Çatıyı nasıl yapacağız bilmiyorum. Para yeteri kadar hızlı yükselmiyor. Bu beni gıcık etti şu anda ama yapacak bir şey yok. Yani şu an uyuz oldum ben yani bu arabanın hızlı uzun planya. Planya ne demek? Ben planya ne demek vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Bilen varsa yorumlara yazsın. Planya ne demek kardeşim? Yani cahil cahil bir porsukum ben, yapacak bir şey yok yani. Burada yıldız var, 5 tane yıldız var. Kullanılmış diş fırçamla daha iyi bir iş çıkarabilirdim. Oğlum kullanılmış diş fırçanı bize vermiyor, utanmıyor musun lan? Ne demek lan o? Oğlum bize bir yıl... Bir dakika, bir dakika bakın işin rengi değişti. Ben şimdi bak sinirlenmeye başladım. Şimdi asabım bozuldu. Şimdi bize arkadaşlar Google puanlaması vermeye başlamışlar bizim işletmemize. Kullanılmış diş fırçamla daha iyi bir iş çıkarabilirdim. O zaman kullanılmış diş fırçanla fırçalasaydın kardeşim. Kardeşim zorla mı soktuk arabanı? Allah'ım yarabbim ya. Bu ne biçim yorum kardeşim? Moralim bozuldu ya. 2. Hayal kırıklığım ölçülemez ve günüm mahvoldu. Abi sanki seni fırçaladık. Alt tarafı arabanı sudan geçirdik. Nedir la bu? Arabanın üstüne sanki logar kapağı mı açtık mübarek yani. Ne biçim yorum bu? 3. Arabamın üzerine yiyecek atmış olsaydım kesinlikle daha iyi görünecekti. Oğlum aç köpek, sen önce karnını doyursan yiyecek yiyemiyorsun ki arabanın üstüne atacaksın. Tövbe yarabbi, uyuz etti beni ya. 4. Korkunç bir deneyim, ıslak bir bezle kullanabilirlerdi. İyi kardeşim, tamam kardeşim, sen arabanı hiç frene basma, hiç istop ettirme. Araban yürürken ben böyle sana bir tane kelepçe takayım kardeşim, arabanın aynanısına ben sürüne sürüne sileyim senin arabanı, tövbe yarabbim ya. 5. Bir hamam böceği bile araba ne? Bir hamam böceği bile arabamı daha iyi temizleyebilirdi. Bu işten iğreniyorum.
Kardeşim hamam böceği mi? Oğlum sen ne demek istiyorsun lan bana? Oğlum ben porsukum porsuk. Hamam böceği senin nenen tövbe yarabbi yarabbi sonra. Oğlum bak çok sinirlendim şu an arkadaşlar, elim ayağım titriyor şu anda arkadaşlar, bakın elim ayağım titriyor vallahi titriyor. Arkadaşlar vallahi yorumların hiçbirisi de iyi değil. İnsan yani ne bileyim kardeşim utanırdı yani şu yorumları yazmaya. 5-6 tane bize Google yorumu vermişler işletmemiz hakkında, vallahi bize kaçırmışlar yani, hiç çok sinirim bozuldu benim şu anda vallahi var ya. Kapatırım işletmeyi ha. Vallahi sabunu sabunu kalırsınız. Hadi bir tane daha koydum. Hadi buna da laf edin kardeşim. Hadi bir kere daha sabunlama koydum. Geç bakayım. 10 dolar ver. 17, 27, kaç oldu? 46, 56, 68 dolar oldu. Güzel güzel. Şimdi arkadaşlar paramız birikti. Şuradan bir kere daha sabunu fırça yapalım bakalım. Niye alamıyoruz kardeşim? Level 3 olman gerekiyor diyor. Level 3 nasıl olacağım ben? Level kaçımdan ben? Level kaçım ki ben? Şimdi hocam paramızı alalım. İstasyon çatısı. Oh be, şimdi güzel oldu işte arkadaşlar. Şimdi benzin istasyonu gibi olduk. Benzin pompası mı? Oğlum benzinden mi satıyoruz da biz? Bizden almadık ki kardeşim. Vallahi oğlum benzin yok, benzin yok. 500 dolar değil, 500 dolarımız var mı? Yok. Şimdi 500 dolara bir tane planya alalım. Bu planyanın ne demek olduğunu öğreneceğiz. Bu ne oğlum? Planya bu muymuş la? İçinde ben mi yıkanıyorum bunu? Leğene benziyor bu. Vallahi leğene benziyor. Işık direği keşke almasaydık bu planyayı. Bu ne demekmiş bu planya, hiçbir işe de yarıyor gibi görünmüyor. Şimdi arkadaşlar biz gidelim şuraya bir teftiş edelim yine. Bir dakika. Bir dakika. O yorumları nereden okumuştum ben? Heh, şurası neymiş? Yaygın günlük. Neyse. Bir tane daha yorum geldi sanki. Bir tane daha yorum gelmiş. Ne demek o? Yoksuldu. Yıkamadan önce ve sonra çok fazla fark edilmedi. Bu ne diyor? Ha, ilk defa arkadaşlar 2,5 puan geldi. Çok seviniyorum şu anda. Bakalım ne diyor. Ne oldu şimdi? Bir şey oldu arkadaşlar. Cumbur cumbur müzik çalmaya başladı. Biri dangıl dangıl vallahi müzik. Son ses müzikle gezmek oğlum burada. Mavi kücü şimdi ben puanımı okuyorum. Yeni puanlar gelmeye başlamış. Şimdi bu diş fırçasını boş ver. Şu önemli. Etkilenmemiş yıkama aracımın birçok alanını kaçırmış gibi görünüyordu. Ablacım sen önce konuşmayı öğren. Zaten Türkçe bilmediğin kesin de. Kardeşim kesin bu vallahi mülteci yani. Mülteci gelmiş buraya bize laf sokuyor. Allah'ım ya Rabbim ya, internet ne güzel bir şey kardeşim. Herkese laf sokabiliyorsun yani. Haddin olup olmadığın herkese tövbe yarabbim ya Rabbi Resulallah ya, ne istiyorsunuz kardeşim benden? Ben zavallı bir gariban porsukum. Zaten kardeşim burada işletme açtık. Araba yıkıyoruz yine yaranamıyoruz ya. Şimdi ne yapsak buraya? Uzun planyayı boş ver. Sürücülere boş ver. Arkadaşlar bir benzin pompası alabileydik çok güzel olacaktı ama. Aha aldık lan. Bir tane benzin pompası aldık. Bir tane de ışık alalım. Gece karanlıkta önünü görsün. Bu körler şimdi de göremedim kardeşim. Benzin istasyonuna çarptım diye yorum atmaya başlarlar. Uyuz ederler beni. Lastik pompası. Lastik pompası. Oh, lastik pompası arkadaşlar. Lastik pompasını da verdik. Artık arabanın lastiklerini de pompalayabilirsiniz kardeşim. Bu sayede artık önünüzü görebilir, düzgün bir şekilde gidebilirsiniz. Getir kardeşim. Gel abicim. Gel gel gel. Sabunlu sabunlu gel. Sana bir de bir buradan benzin dolduralım. Beleş.
Beleş değil lan, parayla şaka şaka bir de utanmadan bir yıldız verip bir de beleşe hizmet mi arıyorsunuz? Yok size beleş gaz pompası alın. Gel kardeşim şuraya takalım senin bir gaz pompana. Fulle kardeşim. Kindergarten. Pik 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 pik. Oh. Vallahi parayı kırdık. Yürü hadi. De. Hadi yeter bu kadar. Bir de lastiklerini mi pompalayacağız? Getir bakayım. Lastiklerinizi şimdi senin ben lastiğini pompalayacağım. Bekle. Bekle. Bekle kardeşim. Havası %100 oldu bunun. Bir sıkıntı yok gibi. Ne tıkla diyor. Hangi düğme? Bu düğme miymiş o? Tamam, 3 tane lastiğini fullledik kardeşim, gidebilirsin. Oğlum bir de rot balans çekeydik. Ben kardeşim sabunla arabamı yıkıyorum. Benzin mi dolduruyorum? Yoksa arabanın lastiklerini mi şişiriyorum? Kardeşim bu kadar hizmet nerede var? Bir de utanmadan bir puan veriyorlar bana ya. Arkadaşlar vallahi var ya bunlar hiç utanma arlanma yok bunlarda ya. Şimdi yeni yorumları okuyacağım. Eğer var ya bak kardeşim. Dur bakayım neredesin sen? Heh. Kardeşim bak vallahi bir puan verdiğini görürsem bu arabanın lastiklerini bir daha iyi doldurmam yani. İyi hava basmam, ondan sonra yolda tırın tırın gidemezsin. Haberin olsun. Şimdi lastik pompasını alalım. Ya kardeşim bitmiyor bunun işi de. Hadi yallah abi yürü. Aha sevindi bak, bu sefer sevindi. Korna çaldı. Memnun ayrıldı. Zaten nasıl memnun ayrılmayacaksın ki? Adam var ya bir yılda yaptıracağı bakımı bana yaptırdı. Bir de utanmadan korna çalıyor. Şimdi bakalım bir yorum atmış mı? Yıkama yavaştı. Sonuçlar hayal kırıklığı yarattı. Tükenmiş gibi hissettim. Valla ben de tükenmiş gibi hissediyorum çoğu zaman ama düzelmiyor işte. Hayat kardeşim, yapacak bir şey yok. Kullanılmış diş fırçam senin bu diş fırçanı bu herifi hep benim peşimde kardeşim. Giggles'tan aldım ama tüm yanlış nedenlerden dolayı bu yıkama bir şakaydı. Yani şaka gibiydi bir yıkamaydı demeye çalışıyor. Bana yine laf sokmaya çalışıyor kardeşim. Ben artık dayanamayacağım. Bir tane daha fırçalayayım bari. Şu sağ üstte de bir fırçalalım. İnsanlar biraz heyecanlansın, sevinsin. Ben de sevineyim. Onlar para verdikçe benim de hoşuma gider belki diye düşünüyorum ama bakalım. Para birikti. Benzin pompası. Benzin pompası alamıyoruz kardeşim. Kusura bakmayın. Şimdi çalıyla malıyla işimiz yok. Mavi ekici ne demekmiş? Mavi ekici. Oğlum keşke almasaydık. Bunlar hiçbir işe yaramıyor. Boşu boşuna para valla. Valla bunlara verdiğimiz paraya yazık. Neyse arkadaşlar, bugünlük birinci istasyonumuzun sonuna geldik. Artık bakalım kaç yıldız olduk? 1,5 yıldız olduk arkadaşlar. Yakında bunu geliştireceğiz, büyüteceğiz sizlerin desteği sayesinde. Bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zilden bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Porsuk'un su, benzin ve garip birçok işi yaptığı bu gariban tesisin gelişmesini istiyorsanız arkadaşlar desteklerinizi esirgemeyin. Sağdan soldan çıkan videoları izleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Geleceğiniz porsuk sağdaki soldaki dişleri kadar beyaz olsun. Kendinize çok iyi bakın.